Merhabalar, bu videomuzun konusu Pakistanlı generaller. Birçok yere gittiğim, aşağı yukarı ülkenin her tarafını, evet yani kuzeyden güneye kadar her tarafını gezen, dolaşan, temizlik sıkıntısı hariç her şeyle çok sevdiğim Pakistan. Bu videonun konusu. Temizlik konusunda arkadaşlar bu Asya bölgesinde cidden ciddi sıkıntılar var. Ee, Pakistan şey temizlik anlamında Hindistan'dan beş asır ileride, yani onu söyleyeyim. Ama yine bizim Türk standartlarımızın çok gerisindeler. Fakat e, gerçekten güzel bir ülke. Yani hele Türk olduğunuzu dağdaki köy, Paki köyden tutun e, şehirdeki en üst düzey bürokrata kadar siz Türk olduğunuzu öğrendiğinizde en hafifinden gülümserler, hoş geldiniz, size nasıl yardımcı olabiliriz? Kadınından, kızından, erkeğinden, gencinden, yaşlısına kadar. Hep bu muameleyi gördük ben. Birçok yere gittim diyorum. Şimdi Pakistan arkadaş yapısal olarak, bürokratik yapı olarak eski Türkiye'ye çok benziyor. Pakistan her ne kadar bir cumhuriyetse on beş Temmuz'dan önceki, hatta Erdoğan gelmeden iki bin Ergenekon terör örgütüne yönelik operasyonlar başlamadan önceki Türkiye gibi askeri bir cumhuriyettir. Ve ülkede askerler söz sahibidir. Siviller, parlamento, parlamento tamamı tiyatrodur arkadaşlar. Tıpkı Ekrem İmamoğlu'nun <laughs> Ekrem İmamoğlu'ndan kurtulma şenliğini yapan Özgür Özel'in işte protesto mitingi adı altındaki tiyatro sergilemesi gibi. O kadar yani. Şimdi orada belirleyici olan askerler. Ee, ve askerler biliyorsunuz İmran Han gibi gerçekten tam bağımsızlıkçı, namuslu bir adamı iftiralarla falan önce büyük tehdit ve şantajla parlamentodaki diğer milletvekillerini tehdit ve şantajla ikna ederek e, hükümeti düşürdüler. Sonra tutuklattılar. Anayasa Mahkemesi de eski Türkiye Anayasa Mahkemesi'nden daha berbat. Şu anki Türkiye Anayasa Mahkemesi yine berbat. Yine gerçekten berbat. Ama eskisi kadar değil. Yani bin dokuz yüz yetmişlerin Türkiye'si neyse, doksanların Türkiye'si neyse, demokra-, yani hak, özgürlükler, demokrasi, bilmem ne, halkın yönetimi, halkın iradesi neyse bugünkü Pakistan'da o. Niye bu kadar uzun izah ettim? Arkadaşlar Pakistan benim için çok net söyleyeyim. Azerbaycan kadar özeldir, Türkiye kadar özeldir, Özbekistan kadar, Kırgızistan, Kazakistan kadar özel bir yerdir. Filistin kadar özel bir yerdir. Tüm samimiyetimle söylüyorum. Çünkü Pakistan halkı apayrı bir millet. Neyse işin özetine gelirsek arkadaşlar. Bugün maalesef e, Pakistan'ın bir gazeteci arkadaşımla konuşuyordum. Yıkıldığım bir haber aldım. O bir dosyayı araştırıyor. Erdal dedi, bizim birçok generaller İsrail'le görüşüyorlar.
Dondunuz değil mi? Kanınız dondu. Ben duraksadım. Ben bana da bu ilk haber geldiğinde dedi, ben kanım dondu demişti. Ben de senin gibi durdum dedi birkaç saniye, böyle ömür gibi uzun olan iki üç saniye var ya, böyle dondum kaldım çünkü Pakistan ordusunda biliyorum. Yani tamam Amerika'nın kontrolündeler falan ama Siyonistlerle perde gerisinde çok sık görüşüyorlar arkadaşlar. Pakistan ordusu askerleri çok sağlam. Çelik gibi bir ordusu var. Türkiye kadar olmasa da. Yani İran'ı İran'ı böyle e, tokadını tersiyle yere serer Pakistan ordusu. O kadar söyleyeyim. Böyle güçlü bir ordu. Ama komuta kademesi maalesef maalesef büyük kısmı Amerikan kontrolünde. Yani Türkiye Cumhuriyeti on beş Temmuz'dan sonra aldığı tarihi bir karar var. Artık Türk subayları kurmaylık eğitimleri için Amerika'ya gitmeyecekler. Çünkü gidince orada devşiriliyor. Pakistan ordusu bizim yirmi sekiz Şubat ordusu gibi halkın karşısında olan bir ordu ve bu generaller ne yapıyorlar? Gazeteci, çok yakınları olan birkaç gazeteciye böyle e, çağırıyorlar. Bu Gazze'deki olayları fazla işlemeyin diyorlar. İsrail'de çok vahşi göstermeyin diyor. Bu gazetecilerden biri, hatta bir gazetenin başyazarı, benim konuştuğum bu arkadaş da baş redaktör. Ee, yani bizdeki yazı işleri müdürü gibi çok kıdemli bir gazeteci kardeşim. Dedi bana söyledi, ben şok oldum, inanmadım. Sonra görüşmeleri kaydetmiş ama akıllı bir adam kameraya kaydetmiş. Flash belleği taktı, bilgisayarda dinledim, şok oldum dedi. Şimdi o generallerle iletişime geçmeye çalışıyor. Onlardan cevaplar alacak. Maalesef arkadaşlar böyle acıklı bir durum var. Pakistan ordusu, yani şimdi size şunu çok net söyleyeyim. Emperyalizmle ilişkili olan bütün ordular kendi halkına düşmandırlar. Emperyalizmin silahlı bekçileridir, silahlı nöbetçileridir. Hani biz nasıl işte, örneğin ben e, örnek diyorum. Kızıltepe'de bir karakolun komutanıyım. Oradaki askerleri nöbete gönderiyorum veya sınır nöbete gönderiyoruz askerleri. Amerika ile içli dışlı olan özellikle Asya'da ve İslam dünyasında içli dışlı olan ülkelerin ordularının generallerinin çok büyük bir kısmı Amerikan adamıdırlar. Amerikan çıkarlarını gözetirler. Diğer kısmı ise farkında olmadan Amer- kendi çıkarları sandıkları işlerin, icraatların aslında Amerikan çıkarı olduğunu bilmiyorlar. Onlar da ona hizmet ediyorlar. Cidden çok üzüldüm. Yani <clears throat> hayatınızda hiç ihanet yaşadınız mı yani özel yaşamınızda? Ben yaşamadım. Allah'ıma şükürler olsun. Ee, fakat yaşayan iki tane arkadaşım oldu.
Birisini kaybettik. Gitti maalesef. Diğeri hala toparlanamadı. Nişanlısı tarafından, bir de kız arkadaşı tarafından ihanete uğramıştı. Ve ben bugün o duyguyu yaşıyorum. Gerçekten ihanet duygusu. Çok evlat acısından daha ağır bir duygu. Bir baba olarak söylüyorum arkadaşlar. Evlat acısından daha ağır bir duygu ihanete uğramak. Allah hainleri ihanetleriyle vursun. Amin. Hoşça kalın.